Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepinize verecek resim. Merak etmeyin. Ha. Yok o kadar, yok sıkmayın kendisini. Sesi kısılırsa
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, açık sana canım, amanın.
Sıkmayın şarkıcıyı. Bir dakika.
Abi ne oluyor burada, ne dava?
Görmüyor musun? Meşhur İspanyol şarkıcısı imza dağıtıyor.
Bize de dağıtır mı istesek yani, verir mi bize de? Bu şapkaya bak, beyaz giymiş be! Abi be, bu ne satıyor dedin, ne satıyor?
Şarkı satıyor, şarkı.
Peki sen ne satıyorsun?
Lahmacun satıyorum.
Versene kardeşine bir yarım lahmacun.
Yarım lahmacun olur mu ya?
25'im var işte ya, başka para yok.
Peki al, yarısı da benden olsun.
Helal olsun sana ya.
Hadi lahmacunlar sıcak sıcak, sıcak sıcak.
Dümen yapma, buz gibi. Turist koskoca dolu bir cüzdan buldun. Artık lahmacun yerine onu ye. Yok, yok. Yeme yeme, belki zavallı lahmacuncudan düştü be. Sakla sakla da götür ver. Ver, ha, yeme, yeme. Ama sen de açsın, yesene. Ye. Yok be, belki zavallının çoluk çocuğu vardır, onun ilaç parasıdır be. Turist adam olmazsın sen, yürü.
Lahmacun sıcak!
Lahmacuncu! Lahmacuncu! Abicim, cüzdanını düşürdün abicim orada be.
Alay mı ediyorsun be, bu cüzdan benim olsa lahmacun satar mıyım hiç?
Sahibi senin cüzdanın değil mi ya?
Hayır dedik ya be adam.
Sen de tok gözlüymüşsün hadi güle güle.
Lahmacun sıcak, lahmacun sıcak.
Ey turist ulan düştün gene dört ayak üstüne yani, helal olsun ama... Fakat... Sen vicdanlı herifsin, bunu götür sahibine toka et yani bir kere. Fakat nerede bulursun diyorsun değil mi? Ara bul oğlum, ara bul, sahibini bul.
Lahmacun sıcak!
Cüzdan istiyor. Hadi peki.
Lahmacun sıcak!
Doğru konuş, istiyor musun? İstemiyorsun. Tamam sen bilirsin.
Lahmacun sıcak!
Verme. Hadi oradan.
Geliyorum efendim.
Gazeteye ilan vereli kaç gün oldu?
Daha 2 gün oldu efendim.
Hala cüzdanımdan bir haber yok. Bulana ayrıca para mükafatı vaat etseydik acaba?
Efendim, bir İspanya seyahati az mükafat mı?
Doğru. İspanya seyahati az değil ama benim cüzdanımda da çok kıymetli şeyler vardı. İnşallah cüzdanı bulan gazeteyi okur.
Allah! Rahat uyu rahat, gazetem bende.
Ne oluyor ya, gazete mi ver evlat, gazete mi?
Yaşa be abi! Demek mükafat olaraktan beni İspanya'ya götürüyorsun ha?
Evet.
Helal olsun be!
Gazeteye ilan verdiğim gibi İspanya'ya götürmek istiyorum seni.
Ama...
Yoksa ailen müsaade etmez mi sana?
Yok ya! Bende ne ana, ne baba, ne kardeş, ne karı, ne çoluk, ne çocuk, hiçbir şey yok abi. Onun için bana turist Ömer derler yani, vallahi.
Ya, Turist Ömer çok güzel bir isim. Evet, çok güzel.
Güzeldir abi de, affedersin İspanyol abi, senin ismin ne?
Benim ismim Rodriguez.
Nerede gezersen gez.
İspanya'ya geldiğinde göreceksin. Meşhur şarkıcı Rodriguez. Ya.
Rodriguez ha? Ya bu şarkıcılık kıyak dalga galiba değil mi? Böyle diyorsun, kaç para varsa alırsın cebine değil mi? <laughs> Ne kıyak. İspanya ne zaman gidiyoruz abi?
Aa, hemen hemen gideceğiz.
Hemen.
Hı hı.
Bana bak, neşeli yer midir İspanya, güzel midir yani ha?
Ah, ne diyorsun turist? İspanya!
5 kuruşa pandispanya!